Selamlar güzel ruhlar. Ben Tarot Prensesi. Herkes hoş geldi kanalıma. Umarım güzel bir vakit geçirirsiniz. Bu videoyu izlersiniz. Dilerseniz kanalımdaki diğer videolara da göz atarsınız. Buranın sizin için böyle pozitif enerji dolu, güzel, yönlendirici, pozitif anlamda katkı sağlayıcı bir kanal olması için elimden geleni yapıyorum. Umarım siz de bunu takdir edersiniz ve abone olursunuz, beğeni yaparsınız diye diliyorum. Benden özel danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan bana ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Yıl sonuna kadar bir indirimim var danışmanlıklarda, tümünde. Bundan da yararlanmak isterseniz randevu alabilirsiniz. Uzun bir süre indirim olmayacak başka. Bugün bir aşk okuması yapmak istiyorum. Tarot okuması yapacağız. Bakalım nasıl mesajlar gelecek. Öncelikle mesaj kartlarımla başlamak istiyorum. Şöyle bir temamız nedir bugün? Bunu öğrenmek, bunu görmek adına. Umarım rehberliğim hoşunuza gider. Umarım size bir yararı olur. Hiçlik, erteleme ve farkındalık kartları geldi. Bir de tarot kartlarımıza bakalım. Şimdi burada ne kadar acı çekse de bunu belli etmek istemeyen, güçlü kalmak isteyen birisi var. Ama bu kişi o kadar çok acı çekiyor ki artık hani böyle acı doruğa ulaşır da hani ne söyleyecek söz kalır, ne akıtacak gözyaşı kalır, ne bulunacak bir çözüm kalır gibi hisseder ya insan. Öyle bir noktada gibi. O yüzden burada hiçlik mesajının çıktığını düşünüyorum açıkçası. Ve bir şeyleri yapabilecek ama bu şeylerle ilgili erteleme enerjisinde olduğunu ve şu anda aslında önündeki yolları, önündeki fırsatları, şansları göremediğini, çözüm yollarını göremediğini düşünüyorum sizinle ilgili.
Ve bu sizinle ilgili aşk acısı çeken birisi, size yaklaşmak isteyip yaklaşamayan birisi. Fakat bu kişinin farkındalığı artacak arkadaşlar. Bu kişi çok yakında bir ikileme girecek. Acaba ben doğru mu düşündüm? Gerçekten benim bir şansım yok mu? Yoksa ben mi bir şeyleri acaba abarttım diye düşünerek farklı bir bakış açısına sahip olacağını ve biraz daha aslında elindeki pozitif şeylere odaklanıp sizinle geçirdiği güzel zamanlara, sizin ona karşı söylediğiniz güzel sözlere, aranızda oluşabilecek güzel olasılıklara odaklanıp aslında burada farkındalığını arttırıp size karşı bir hamle ya da size karşı bir şeyler yapmak isteyecek. Ama asıl nerede siz bir araya geleceksiniz biliyor musunuz? Aslında ne onun çabasıyla olacak bu, ne sizin çabanızla olacak. Bu biraz daha aslında evrenin sizi bir araya getirmesi gibi bir durum olacak. Çünkü ona kalırsa daha çok vakit geçecek. Size kalırsa siz biraz daha hemen olsun istiyorsunuz bir şeyleri. Bu noktalarda çakışıyorsunuz ve evren sizi öyle bir anda bir araya getirecek ki, hani öyle bir farkındalık seviyesine ulaşacaksınız ki mükemmel bir zamanlama olacak. Yani siz <laughs> neredeyse şunu diyor, iki beceriksiz, siz iki beceriksize kalsa hiçbir şey yapamayacaksınız deyip evren sizi öyle bir şekilde bir araya getirecek. Öyle bir plan var ki burada gerçekten kendinizi tamamen bırakmanız gerekiyor. Kendinizi tamamen burada bu ilahi akışa bırakmanız gerekiyor. İnişleriniz çıkışlarınız var bu ilişki. Çok inişli çıkışlı bir ilişki ama bu ilişki sadakatin de içinde olduğu bir ilişki bakın. O yüzden yani özellikle sizin taraftan yani siz daha iletişim yönü açık, kuvvetli tarafsınız. O ise biraz daha içine kapanık olan taraf, daha kendini geri çekmiş, daha kendini bastırmış, baskılamış olan taraf olduğu için. Ama siz de bazen bunu çok abartıp, çok böyle üstüne gittiğiniz zamanlarda oluyor muhtemelen. Daha da o içine kapanıyor diye düşünüyorum açıkçası. Ama öyle bir şeyler yaşayacaksınız ki burada, öyle bir noktaya geleceksiniz ki duygularınızdan artık emin olduğunuzu göreceksiniz. O yüzden iki taraf da birbirini çok düşünüyor bir kere. İki taraf da Aslında doğru olanı yapmaya çalışıyor ama bir şekilde bu anlamda başarısız olmuş. Birbirinize yaşattıklarınız, burada adalet terazisinin biraz böyle bozulması, inişler, çıkışlar, bunlar hep aslında sizin için yazılmış ilahi planın birer parçası diyor kartlar. Yani burada teslim olursanız, bu akışa kendinizi bırakırsanız, bakın burada ne erteleme enerjisi çalıştırmanıza gerek var, ne acelecilik yapmanıza gerek var. Sadece her şeyin yolunda gideceğine olan inancınızı sağlam tutup bırakın. Yani her şey benim için çalışıyor. Her şey, evren bizi bir araya getirmek için çalışıyor. Bu cümleyi olumlama cümlesi olarak yorumlara yazar mısınız? Evren bizi bir araya getirmek için çalışıyor. Biliyorum. Lütfen bunu yorumlara yazın. Hissederek, inanarak yazın. Yazmanın gücü çok kuvvetli. Bırakın o yorumu oraya. Sizin için çalışsın. Enerjisini titreştirin. Size geri dönsün. Olumlu haberler olarak, olumlu mesajlar olarak, güzel karşılaşmalar olarak, çözümler olarak size geri dönsün arkadaşlar. Çünkü yani neredeyse debelendikçe batıyor gibi bir durumunuz var. Ne yaptıysanız olmamış ve ama aranızda öyle de bir bağ var ki hani birbirinize boş verip gidemiyorsunuz. Çünkü birbirinize karşı yoğun şeyler hissediyorsunuz. Yoğun duygular var, yoğun bir bağ var. Fiziksel olarak bir çekim var. O yüzden çok acı çektiğinizi ben görüyorum ve o kişinin de çok acı çektiğini ama bunu belli etmek istemediğini görüyorum. İlk başta söyledim bunu. Ve yani ne yapması konusunda, ne yapabileceği konusunda gerçekten böyle habersiz diyebilirim. Sizse çok telaşlısınız. Bir şeyler olsun, ay olmayacak, ay olmadı, şu ana kadar olurdu zaten diye diye biraz daha böyle itiyorsunuz enerjinizle, fark etmeden, farkında olmadan tabii ki de. Ama burada bir şeyler yolunda gidecek. Hiç merak etmeyin. Evrenin sizin için bir planı var. Ve bu farkındalığa ulaşacaksınız. Bakın son mesajımız farkındalık. Bu farkındalığa ulaştığınızda, bakın burada görüyor musunuz?
Onun içinden siz ya da sizin içinizden o. İkiniz zaten burada bir olduğunuzu göreceksiniz. Zaten birbiriniz için var olduğunuzu göreceksiniz ve yani bir araya gelmeniz neredeyse kaçınılmaz. Hatta belki de siz o kadar çok çabalıyorsunuz, o kadar çok böyle sıkı sıkıya tutunmuşsunuz, bırakmıyorsunuz ki siz birbirinizin kavuşmasına engel oluyorsunuz. Bakın bunu böyle derin bir spiritüel açıdan düşünürseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama biraz daha rahat olmanız, biraz daha sakin olmanız, kendinize odaklanın, günlük hayatınıza odaklanın, kendinizle ilgili ihmal ettiğiniz şeyleri tamamlayın, işlerinize, güçlerinize bakın. Bakın bakalım nasıl her şey yoluna giriyor. İkiniz için de şu anda ikiniz de iyi durumda değilsiniz. İkiniz de psikolojik olarak, ruhen, duygusal olarak biraz sıkıntılı dönemlerdesiniz. Ama bu durum geçecek diyor kartlar ve bu duruma inanıyorsanız eğer, size verdiğim cümleyi de yorumlara bıraktıysanız eğer, sadece hani bekleyin bile demiyorum, biliyor musunuz? Beklemeyin çünkü. Eğer beklerseniz, hani ben bazen böyle zaman veriyorum ve şey diyorum ya, eğer 3 gün dediysem 3 gün boyunca o kişinin seni aramasını beklediysen o kişi aramaz. Unutacaksın. Nasıl olacak? 3 gün sonra arayacak ve diyeceksin ki aa, prenses de böyle demişti. Yani bu durumlar bu şekilde işliyor. Öbür türlü çok aşırı enerji yüklemesi yaptığınızda işlemiyor arkadaşlar. Bu zaten tecrübeyle sabittir. Siz de bunu tecrübelemişsinizdir. Herkesin illaki böyle bir tecrübesi vardır. Evet, bugünlük de bu kadardı. Çok uzatmayacağım. Eğer beğendiyseniz videoya bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kanalımı büyütmeme yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Abone olursanız, aşağıdaki paylaş butonuna basıp çevrenizde, arkadaşlarınızla videomu, kanalımı paylaşırsanız çok memnun olurum. Beni Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. Dilerseniz bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.